Diyor, siz bir cisme kuvvet uyguluyorsunuz, cisim de size kuvvet uyguluyordur. Ayakta durabiliyorsunuz, yer çekimine karşı bir tepki oluşturabildiğiniz için. Gezegenler dönüyorsa birbirlerine itip çektikleri için itme ve çekme kuvvetleri karşılıklı bildiğiniz gibi. 9 tane aynı top var. Topu tuttum ve çektim. Top yükseldi mi?
Evet.
Serbest bırakma aşağı gelir mi?
Evet.
Hop. Sondaki top hareket etti. Nasıl oldu bu? Ne sayesinde oldu?
Yer çekimi. Yer çekimi.
Yer çekimi topu hız kazandırdı. Bu bir. İkincisi de bu top tepeden çekme kuvveti uyguladım. Bıraktım. İtme kuvvetini buna çarptım, titreştirdi. Bu titreşimler toptan topa geçerek karşıdaki topun hareketini sağladı.
Ne oluyor?
Kapatabilirsin, önemli değil. İki tane alsam ne olurdu?
İki tanesi gider.
Ha, telefon çalıyor.
İki tanesi gider miydi? Bakalım mı? Hadi bakın. Bak, iki tanesi hareket etti. Çünkü ne kadarlık kuvvet, o kadarlık hareket. Kütleleri ilk başta birbirine eşit ya çocuklar. 5 tane alsaydım
Üç hareket, dört hareket eder. Hiçbir hepsi hareket.
4 hareket ederdi. Hiçbir hareket etmezdi. Hepsi hareket ederdi. Bakalım mı?
Evet.
Ne kadarlık kuvvet, o kadarlık hareket.
Bir.
5. Gördünüz mü? Kuvvet dengelenir, kaybolmaz. Birbirine dönüşebilir. 8 tane alsaydım.
Vay, ikisi birden hareket ediyor.
8 tane hareket etti ilk başta, gördün mü bak? Bak görüyor musun? 8 top hareket ediyor. 9'unu alsaydım soracak gibi durdunuz. Ne yapar?
Hiçbir şey
Nasıl hiçbir şey yapmaz? Bu sallanma hareketi de bir şey.
Dokuzu da hareket ediyor. Evet, sallan.
Sallanma hareketi yapar. Bir yere çarpıcı kuvvetini aktaramaz ama kuvvetini nereye harcar? Sürtünmeye harcar. Havaya sürtündüğü için sürtünür, sürtünür, sürtünür. Bir süre sonra kuvveti biter ve durur. Tabi yer çekimi olmasaydı da duramazdı ama hem yer çekimi hem de havaya sürtündüğü için bir süre sonra ne yapıyor? Duruyor. Anlaşıldı mı? Var mı sormak istediğiniz bir şey? Hadi devam edelim.